Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlusunuzdur. Kolektife e, niyet aldığım bir açılım, zamansız bir zamana. Ne zaman videoma, videolarıma denk gelirseniz mesajlarınızı o zaman üzerinden alırsınız arkadaşlarım. Bugün aklımızdaki kişi düşüncelerinden nasıl size karşı e, düşünceler içinde olduğunu sormak istiyorum dedikten sonra günümüzün melek mesajını çekelim. Günümüzün mesajını çektikten sonra bakalım düşüncelerini bir soralım e, aklımızdaki kişiye arkadaşlar. Günümüzün mesajı. Bu kişi hayatında e, çok fazla parayla ilgilendiğini ve etrafınca da parayla sömürüldüğü bir dönemden geçtiğini, evet, para hayatında acı verici bir konu olmuş olabilir hayatınızda. Sağlıkla finansal arasında e, bir köprü oluşturmuşsunuz ve sağlığınızın da para kazanmak adına çok fazla çaba, çabaya girdiğinizi düşündüğünüz ve hesapta olmayan sorunların maddesel olarak sorunlar çıktığını söylüyorsunuz ve bunlara dikkat edin, maddiyatınıza dikkat edin dedi günümüzün melek mesajı arkadaşlar. Şimdi geçelim bakalım aklınızdaki kişi şu an, tam da şu anda size nasıl düşünceler içinde olduğunu bir soralım bakalım bu kişiye. Hangi düşünceler içinde? Yani bu içindeki çocuğu, aklınızdaki kişinin içindeki çocuğu siz çıkarmış olduğunuzu bize söylüyor. Evet, bu çocukla sen çok iyi geçindin diyor. Çok iyi zamanlar geçirdin. O içimdeki o çocuğu çıkaran seni kaybetmek istemiyorum düşüncesinde. Evet, artık o çocuğu uyandıran sen, o çocuğa saygı gösteriyorum ve içimdeki o sesi dinliyorum. Beni nasıl ilerletirse içimdeki çocuk öyle ilerliyorum. Ne olduğunu ve olmadığını artık kabul ediyorum. Sisteme kendimi teslim ettim. Düşünceler içinde olan ben artık verimli bir sürece girdiğimin bilincindeyim. Ne olduğunu veya olmadığını kabul ediyorum. Zorlamıyorum. Zoraki bir şeyleri olsun istemiyorum. Sistem ve Allah'ın, Tanrımızın e, ne bileyim ist, e, izniyle olsun istiyorum diyen bu kişi yaşam tarafından iletilen mesajlara dikkat ediyor. Bunların tesadüf olmadığını inancına ve bilincine geçmiş olduğunu bize söyler. Her, evet diyor, her şey sistem tarafından planlı aslında diyen bir partneriniz var. Kutsal bir, o kutsal cinselliğine, yani cinsellik gücünü uyandıracak durumlar içinde olduğunu, canlılığını da ortaya çıkartan bir partneriniz var arkadaşlarım. Artık kendini özgürce size ifade edecek. Hakikatleri söyleyecek.
Bu kişi size çok tutkusal. Tutkusal anlamda da gelecek. Yani cinsellik anlamda da size gelecek ve bu kişinin canlılığını ortaya çıkaran sizsiniz. Ve kendini size özgürce ifade edecek. Aranızda söylenmemiş hakikatler, söylenmemiş konularınız, sözleriniz varsa, e, yalan yanlış şeyler varsa bunları size hakikatleri, gerçekleri söylemek istediği bir düşünce içinde olduğunu da bize söylüyor arkadaşlar partneriniz. Aranızda o e, hakikatleri söylemediyse bu kişi artık kendini size özgürce ifade edip hakikatleri söyleme eyleminde olduğunu ve bu kişi çok zorluklar var hayatında ve bu zorluklardan dolayı da bir hikmet dersi, bir öğreti kazanmış olduğunu bize söylüyor arkadaşlar. Evet, sistem aklınızdaki kişiye çeşitli seçenekler sunuyor ve sunmakta devam ettiğini ve bu benim için en iyi yol olanı bulmak için çabadayım, çabalıyorum. Ne kadar yol ayrımında da olsam benim için en iyi yolu bulmak için çabalıyorum. Başkalarını ve kendimi affettiğim bir dönemdeyim. Ve kendimi de affediyorum. Çünkü çok yanlış hatalar yaptım. Şu an kendimi de affediyorum. Duadayım. Meditasyon yapıyor ve huzur, huzur aradığı bir dönem. Huzur ve dingin bir yaşamın arasını, yani aralamak istiyor, kapısını aralayacağı bir sonuç elde edeceğini de bize söylüyor. Çünkü yanılsamalarla yaşayan bir partneriniz var. Bu yanılsamalarla yüzleşmiş. Her şeyin derinliğindeki gerçeği görmüş ve zaman ayırmış arkadaşlar. Bugün hayatını ve enkarnasyonunu tam olarak yaşamaya karar veriyor. Artık hayatındaki enkarnasyonunu tam olarak yaşamaya niyet eden, karar veren bir aklınızdaki kişi var arkadaşlar. Düşünceler bu şekilde devam ediyor. Devam edelim bakalım. Çok fazla bu kişi öfkelenmiş geçmişinde ve pişmanlıkları çok olmuş. Bu öfkesinden dolayı pişmanlıkları çok aşırı derecede olmuş. Evet, öfkesini kontrol edemeyen bu partneriniz, evet, zira size karşı haksızlık göstermiş. Öfkesiyle aslında dışına vurduğu öfkesi farklı, içine vurduğu öfkesi var, farklıymış ve içine o içindeki öfkesini bastırdıkça e, dışarı vurduğu öfkeyle içerideki öfkesi aslında aynı değilmiş.
Ve bu öfkesinden kaynaklı kontrol edemediğinden dolayı çok pişmanlıklar yaşamış ve pişman olduğu konulardan da ders çıkarmış, ders almış. İstediği şeylerle aslında bu partneriniz istediği şeyler çok farklı. Ama yaşadığı hayat da çok farklı olmasından dolayı bu kişi şu bilince gelmiş. Ya isteklerimi değiştirmeliyim ya da hayatımı. Çünkü çok dengesizim. Dengesizliğimden dolayı zaten bu durumlar ve sıkıntılar bizi buldu. Evet, denge hayatıma huzur ne kadar verse de artık neşelenmek ve gülümsemek istiyorum. Dengeye gelmek istiyorum. Çünkü senin kalbin de bana bağlı. Bakar mısınız? Sen de bana bağlısın. Yani sen de benden gidemedin. Bunu hissediyorum. Düşüncelerimde bunlar var. Evet, bizim aşkımız, bizim sevgimiz karşılıklı. Evet, bu sevgi, bu aşk karşılıklı arkadaşlar. Siz de bu kişiyi sevdiğinizin düşüncesi içinde, o da zaten sizi seviyor. Dengeli bir şekilde karşınıza gelirse huzurlu ve e, mutlu, gülümseyişli bir hayat ilerleyeceğini, çünkü bu aşkın karşılıklı olduğunu bilincine geçmiş bir partneriniz var arkadaşlar düşüncelerinde. Evet, bakar mısınız? İkinci şans istiyor sizden. Çok üzüntülü, çok sıkıntılı, kederli, gözyaşı döktüğü bir süreçten de geçiyor. Beni affet, ikinci bir şans verir misin? Çünkü bu pişmanlığımdan ders alan ben kalbini çok kırdım. Evet, şimdiki sürecimizde ayrıyız. Ayrıldık. Çünkü kalbini kırdım. Çok fazla kırdım. Ama ikinci şans istemek istiyorum. Seninle romantik anlar yaşamak istiyorum. Seni özledim ya. Seni seviyorum, seni özledim. Ben hayatta seni, yani seninle yaşamak istiyorum ama yaşadığım ortamdan da bir türlü çıkamıyorum. Seninle romantik bir ilişki yaşamak istiyorum. Bu dengeye gelemedikçe dengesiz tavırlarım ve tutumlarından, tutumlarımdan dolayı senin ayrılık sebebi veren bu durumlarımızdan dolayı artık içim içime sığmıyor. Bağırmak, çağırmak istiyorum. Çünkü içim içime sığmıyor. Çok fazla bir bunalım, buhran içindeyim. Bağıra, bağıra, bu kişi bağırdığı zaman rahatlayacağını düşünüyor. Öyle bir düşünce içinde. Ve seni de çok merak ediyorum. Kulağım, gözüm sende. Seni stokluyorum. Seni merak ettiğimden dolayı araştırıyorum. Gizli gizli seni de araştırıyorum şimdiki sürecimde. Çok merak ediyorum seni. Bu içimdeki e, bu çocuğu çıkartan sen bir türlü istediğini yapamadı diyor. Ve yapamadığı için de sinirliyim, bağırmak, çağırmak istiyorum. Belki rahatlarım düşüncesi var bende.
Dua ediyoruz arkadaşlar. Çok duada. İkinci bir şans isteyen partneriniz artık daha önce sizin karşınıza gelmediği, hiç sizi e, o şekilde adım atmamış, e, çok farklı bir şekilde adım atmak istiyor ve yeniden bir başlangıç ve macera dolu bir ilişki isteyen bu kişi artık onun yanında güçlü hisseden benim diyor. Aklınızdaki kişi sizin yanınızda çok fazla güçlü hissettiğini, güvende hissettiğini, kendini korkusuzca size teslim ettiği bir dönem ve sizin ya da partneriniz için iyi olan e, durumları artık hayatınıza çekmek istiyor. Evet, çok fazla denetliyor, çok fazla sorguluyor. Güvensizlikler yaşattığı durumlardan dolayı e, size çok fazla şüphe, iç kemiren düşüncelere itmiş olan partneriniz şu anki sürecinde dua ediyor. Kalbinden çok istiyor sizi. Geceleri uykusuzluğu çok fazla, huzursuzluk, ritüelde yapıyor. İstikrarla yapılan her şey diyor. Evet, ben istikrarla e, Rabbimden seni diliyorum ve dualarımın da kabul olacağını, e, gerçek olacağını hissediyorum diyen düşünceler ve sonucun olumlu, tekrardan bir araya geleceğiz düşüncesi de var. Tekrardan sıfırdan bir başlangıç istiyor. Yeni bir başlangıçla eski ben artık diyor ki eski ben değilim diyen bir partneriniz var. Seni arayamıyorum. Çünkü senin aramanı bekliyorum. Biraz da sen benim gururumu kırdın diyor size. Özellikle akşamlar arkadaşlar bu kişi, bu kişi sizi düşündüğü zaman aramak istiyor, yazmak istiyor, konuşmak istiyor. Ama biraz gururunu incitmiş, gururuna dokunmuş oluşunuz hayatı boyunca ilk defa birinin kokusunu özleyen. Ben özlüyorum. Şimdi nerede ve kiminleysen beni hatırla ve dön lütfen. Artık evine dön. Artık bana dön. Hayatım boyunca kimsenin kokusunu özlemedim. Özlemiyorum da. Sadece seni özlüyorum. Senin kokunu özlüyorum. Ve şu an kiminleysen beni hatırla ve bana dön lütfen. Senden istediğim evet biraz zamandı. Neden? Kendimi toparlamama izin vermen için. Ama şu an zamana bıraktığım süreç acaba ee, orada mısın? Bunun da bilgisinde değilim. Çünkü haberleşemiyoruz, konuşamıyoruz. Hiçbir bilgim yok.
Bakın akşam çok fazla etkileniyor bu kişi ve dolunaylarda bu kişi duygusal anlamda, düşünce anlamında çok fazla duygusallaş, duygusallaştığını ve düşüncelerini e, çok fazla ön plana aldığında, neden? Yokluğunda diyor derslerimi aldım. Sen diyor benim hayatımda yokken ben derslerimi aldım. Şimdi daha iyi anlıyorum ki sensiz nefes alamıyorum. Ne çok merkezim olmuşsun meğer. Ben bile anlayamadım. Bu kadar benim merkezimde olabileceğini ben bile bu denli bilmezdim diyen partneriniz, evet senin beni sorgulamaların o kadar çok fazla oluşundan dolayı bu yüzden beni diyor bir adım öteye seninle diyor çok fazla sorguladığın için, geçmişimizi önüm, önümüze sürekli getirdiğin için bir adım öteye gidemiyoruz. Bana güvenmeyi artık öğrenmelisin. Ne dersin diyor. Bana güven artık biraz diyor. Ve seni o kadar çok merak ediyorum ve kıskanıyorum ki bilinçsizce seni takip etme isteği uyanıyor bende. Senin yokluğunda derslerimi aldım. Şimdi daha iyi anlıyorum ki sensiz nefes de alamıyorum. Ne çok merkezim olmuşsun meğer diyen bir partneriniz söz konusu, düşüncelerinden de bunları geçiriyor canlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olabilmişimdir. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.